O zaman Bali'ye hoş geldiniz. Tam iki yüz yirmi lira gibi bir şey verdim. Bence. Gördüğünüz gibi ters şeritten motorlar akın ediyor. Uyarı vardı işte, maymunlarla göz göze gelmeyin, temasta bulunmayın vesaire falan gibi. Oha. Ben buranın altı geceliğine beş bin küsur lira para verdim yani. İlk. Sen ne yapıyorsun? Ha? Alo. <laughs> Ne yapıyorsun sen? E, güzel bir ortam ya. Bali masajını yaklaşık bir saati beş yüz küsür T L. Herkes hoş geldiyse o zaman Bali'ye hoş geldiniz. Ee, Bali'ye geldim. Ee, Batik Air'de biraz problem yaşadık. Ee, bagaj hakkı ödememe rağmen sırt çantama ekstra para almak istedi. Orada zaten ben de biraz e, şey yaptım yani, sesimi yükselttim yani, böyle dolandıramasın falan filan. En sonunda tamam dedi, geçirdiler yani. Ee, böyle bir çakallıkları var Batik Air'in. Çünkü bilet fiyatı uygun olduğu için her şeyden para koparmak peşinde. Ama Allah'tan uçakta e, acil çıkış kapısının orada komple sıra bendeydi. Çok rahat geldim. O konudan güzeldi. Bali'ye girişte Türk pasaportu için vizesiz ama hoş geldin parası gibi bir para alıyorlar. otuz bir dolar. Ee, onu ödüyorsunuz içeriden. Şu taraftan e, otuz bir dolar para ödeyip içeri giriyorsunuz. Girdikten sonra şuradan e, bagajlarınızı falan alıyorsunuz. Aldıktan sonra burada bir form doldurmanız gerekiyor. E, bu işte e, sizin e, Bali'ye gelme nedeniniz, e, işte e, çok fazla şey yok. E, pasaport numarasınızı girdiriyor, giriyorsunuz. Hangi havalimanı geldiğinizi, doğum tarihinizi vesaire falan. Çok detaylı bir bilgi yok. O en sonda e, şöyle bir çıktı alıyorsunuz. Nerede bulabilirsem. E, şurada, şurada vize var. Şu Q R'daki, yukarıdaki büyük Q R'da buradan alacağınız çıktı. O çıktıyı alıp çıkışa doğru gideceğiz bakalım. Başka bir işlem var mı yok mu onu göreceğiz. Ee, çok zor değildi. Ee, İngilizce seçenekleri var. Hemen de alabiliyorsunuz rahatça. Aldık. Şimdi çıkış yapacağız bakalım. Ee, bu arada otuz bir dolar ödediğimiz yer dolar verdim. Ee, işte ruble olarak, Endonezya parası olarak geri verdi. Kurdan ne kadar oynadı bilmiyorum ama bir an önce çıkmak istediğim için verdim geçti. Kartta geçiyormuş bu arada, bilginiz olsun. Ee, çıkalım bakalım. Şöyle bir alandan şuradan çıkacağız bakalım. Sim kartı almak için de çıktım. Şimdi az önce bahsettiğim e, formu dolduruyorsunuz. Az önce size gösterdim. E, o şey var ya, Q R kodu. Onu direkt gösteriyorsunuz. Orada gümrük memuru var. E, gösteriyorsunuz, direkt çıkarıyor. Çıkışta hemen her yerde sim kart satan şöyle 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 ve böyle yerler var. Hepsinin fiyatı farklı. Aynı marka olabilir, aynı operatör olabilir. Hepsi fiyatı farklı. Ben buradan aldım. E, elli gigabayt e, ne kadar aldım?
üç dört yüz küsür liraya aldım. elli gigabayt e, sınırsız konuşma. E, bir şey süresi sıkı-, e, kısıtlaması yok herhalde. Her yerde farklı fiyat var. Şimdi çıkacağım bakalım buradan. Otelime geldim. Şöyle bahçe, havuz gibi bir şey var. Bunlar hepsi gerçek bitki. Odam da şu şekilde. Ee, şurada <laughs> havluları falan süslemişti. Bozdum ben. Ee, burada şöyle bir banyomuz var. Lavabomuz. Her yere şu çiçekten koymuş. O kadar güzel kokuyor ki. O da var ya, mis gibi kokuyor. İşte böyle sade, şık bir oda. Ben buranın altı geceliğine beş bin küsur lira para verdim. Yani inanılmaz uygun ve Günaydınlar, günaydınlar efendim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Otelden çıktım. Şimdi kahvaltı yapmak için eee, merkeze doğru gidiyorum. Neresinin merkez olduğunu bilmediğim bir yollarda. Saat şu an on iki. Eee, dinlendim dün zaten bayağı geç şey yapmıştım. Burası ya kuru yıkama tarzı bir yer mi? Burada herkes anlamsız bir şekilde gülüyor. İnsana böyle bir şüphelendiriyor. Allah Allah, ne gülüyorsun ablacığım vesaire. Böyle dün karanlık bir sokaklardı burası. Gündüz yüzüyle daha güzelmiş. Evet, burada da heykellerimiz var. Şimdi bir güzel kahvaltı yapacağım. Ee, ada çok büyük. Ee, ada değil, yapılacak aktiviteler, gezilecek yerler çok fazla. Bunların hepsini taksiyle bir yere gitmek oldukça pahalıya patlayacak gibi görünüyor. Bir motor kiralamaya düşünüyorum. Sevmiyorum motor kullanmayı da. Burada biraz, e, ihtiyaç gibi. Merkezi geziyorum. Ee, baya baya değişik restoranlar var. Şu Çin restoran herhalde. Ve oldukça kalabalık ya. Şimdi seyyar satıcılar falan. Of, bir de çok hava nemli. Bunaltıcı bir sıcak var. Kalabalık burası. Güzel bir kafeye gidip kahvaltı yapmak istiyorum. Güzel bir şeyler yemek istiyorum. Hedefe geldim. Böyle Zest Ubud diyor. Çok da güzel bir kafe gibi görünüyor. Şuralara baksana. Burada amcalar farklı bir şeyler yapıyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Hello. Hah. İçeri girelim bakalım.
Aa, ayakkabı mı çıkarıyor burada? Galiba öyle. Siparişim geldi. Şöyle bir e, mangolu bir şey söyledim. E, ne olduğunu bilmiyorum. Bunları önerdi çok güzel falan diye. Sonra bir soğuk latte söyledim. Bu ikisini toplam iki yüz yirmi lira gibi bir şey verdim. Bence şu ortamda, şu müziklerle birlikte böyle bir şey yani, bir de oturuyorsun şöyle rahat bir kıvamda, ayaklarınızı uzatmışsınız. Çok iyi ya. Herkes böyle çok rahat burada. Bakalım şimdi bu arkadaşın tadı nasıl? Şunu şöyle koyayım. Lattemizi bir alalım. Kokonat sütü latte bu arada. Çok çok iyi. O kokonatın tadı var ya, buram buram geliyor ya. Şaka gibi. <clears throat> Hazır mısınız? Şöyle şu yüzüme odaklanınca şu kamera, şu gözükmüyor. Evet. Şöyle bir yerden başlayalım. Gerçekten çok lezzetli ya. İnanılmaz lezzetli valla. Bana afiyet olsun. Burada e, Bolt çalışmıyor, Grab çalışıyor. Ve e, şimdi bir motor çağırdım. Maymun e, Ormanı diye bir yer varmış buranın ünlü. Oraya gideceğim. Trafik kuralının hiçe sayıldığı bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi ters şeritten motorlar akın ediyor. Böyle gidiyoruz. Arabalar zaten Allahu Kerim ne zaman gideceği yere gidecek belli değil. Evet, Maymun Adası'na geldim. Yaklaşık on beş dakikalık bir e, motor yolculuğu sürdü. on beş yirmi dakika vesaire. Ve bunun için verdiğim para bir dolar bile değil. Ya burada çok uygunmuş e, e, ulaşım Tayland'a göre. Şimdi şuradan bilet alıp içeri doğru gireceğiz herhalde. İçeri giriş yaptım. Ee, birkaç tane uyarı vardı işte, maymunlarla göz göze gelmeyin, temasta bulunmayın vesaire falan gibi. Oha! Lan burada maymunlar baya baya çılgın ha. Bak bak.
Giriş bileti iki yüz küsür T L. Baba şurada duruyor. Bak bak nasıl bak. Bak bak şurada maymunlar baya baya var inşallah. Lan ne kadar güzelsiniz. Ne habersiniz? Ha? Oha, şurada kavga var herhalde. Lan kafama zıplamayın ha. <laughs> Baya güzel. Bir de içeride kaybolmayın diye bir tane uygulama indirtti. Orada işte içerinin haritası vesaire gibi bir şey varmış. Şimdi içeri doğru girdik bakalım. Bak bak. Ne habersiniz?
你看人家也有一个，人家随时拍，知道吧？
Tipe bak. Tatlılar ha. Sakin sakin oturuyorlar. Oo, burada bayağı büyükler var. Malezya'da o kadar büyük değildi o. Ne haber? Güzellik. Ne haber? Neyle oynuyorsun sen? He? <laughs> Bu da sırtından bir şey arıyor, bit arıyor. Sen ne yiyorsun? Şşt, ne yiyorsun? Alo. Kocaman ha. Kral bu herhalde. Ne yiyorsun bakalım? <laughs> Bu da gelmiş burada kendi haliyle bir şey yiyor. Bakalım sen ne yiyorsun? Elindeki ne? Ya bir saldıracak gibi tipi var. Temas etmeye de insan biraz çekiniyor. Alo. Selamlar. Nasılsınız? Hiç oralı değiller. Ha, şurada bir tane inşaatçı var. <laughs> Şuraya bakın. Çimentoyla oynuyor. Lan sen ne yapıyorsun sen? He? Sen ne yapıyorsun? He? Alo. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Burada bir toplanma var. Mevzum var arkadaşlar. Anlatın beni, bilelim yani. Siz hangi mahallenin çetesisiniz? Ha? Ne yiyorsunuz öyle? Konuş. E niye konuşmuyorsun sen? Vallahi zıplayacakmış gibi bir hali var ha. Şunların hepsi bir saldırsa bana benim burada paramparça eder.
Sana ne haber? Nasılsın? Ha? Sen ne yiyorsun? Ne yiyorsun sen bakalım? Her yerde o kadar çok fazla maymun var ki. İlk defa bu kadar fazla maymunu bir arada görüyorum. Böyle, böyle gelse böyle kucağımda falan otursa, bir fotoğraf falan çekilsek böyle. Aa, şundan korkuyor hepsi. Onun görünce kaçıyor. Ne yapıyor? Dövüyor mu? Ne yapıyorsunuz? Tipe bak. Nasıl kaçıyor? Ha, elindeki şeyle onları korkutuyor. Şurada bir tane tatlı patates varmış. Onu alayım. Tamam mı? Biri yememiş, yarıda bırakmış. Onu alayım. Bir maymunu vereceğim. Gelin lan. Gel bunu ye. Alo. Alo. Burada farklı bir maymun çeşidi var herhalde. Sinirleniyor bak. Bak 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 nasıl sinirleniyor. Tamam. Ne sinirlendi şimdi? Al. <laughs> Sen maymun ormanından çıktım. Yolda böyle yürüyorum. Ama maymunlar bu şehri istila etmiş. Bak bak. Her yerde maymun var. Şuna bak. Lan elektrik kablosu lan, o çarpar seni, çarpar. Yaramaz seni. Şunlara bak bir de. Şunların çıktığı yere bak. Oğlum siz hayırdır, çete misiniz lan siz? Aa, burada dondur. <laughs> Bak bak bak, çıktığı yerlere bak. Oğlum çarpılırsınız ha. Şuna bak şuna. Sen ne yapıyorsun ha? Ha? Ubud'un şu e, trafiği hariç her şey çok güzel bence. E, ya inanılmaz güzel kafeler var. İnanılmaz güzel kafeler var yani. E, ama yapma reis şunu.
Burada korna sesi varmış. Nefret ediyorum şu korna sesini. Basmayın oğlum. Bassanız ne olacak? Yolla. Gözlük fiyatına baktım. Ee, yani aşağı yukarı iki bin lira falan bandındaydı. Orijinal mi? Yani bunların kendi markası mı bilemedim. Ne diyorduk? İşte oteller e, güzel. Restoranlar, kafeler çok daha güzel ve çok daha uygun fiyata saatlerce oturup zaman geçirebilirsiniz. Ee, o yönden ben çok sevdim. Ee, şöyle hediyeli heykeller vesaire bir şey satan yer de çok fazla. Burası çok böyle güzel bir ortam ya. Şu kafelerin güzelliği zaten ayrı bir mesele. Üstüne bir de fiyatlar da uygun olunca kesinlikle tercih edilecek bir seyahat rotası oluşuyor. Yol kenarında böyle uzak doğu mutfağı yapan bir yere geldim. Bir tane tom yum çorbası söyledim. Bir tane de e, kavun suyu söyledim. Bir tane de e, tavuklu bir yemek söyledim ama onu bekliyorum. E, bekliyorum şu an. Şimdi tom yum çorbasını denedim. Gerçekten güzel. Yani tom yum'u ben seviyorum. Tayland'da sevmemiştim tom yum'u. Burada bayağı güzel. Bir de Japonya'da çok güzel. Yemeğimi yedim. Çıktım. Bayağı iyiydi. Şimdi keyifler de yerinde. Hava da sıcak. Şimdi ne kaldı? Güzel bir masaj, bir spa. Bunu hak ettik abi. Bunu çok güzel hak ettik. Şimdi yine geldim yola geri döneceğim. Oralarda bir yerde varmış çünkü internetten baktım. Güzel yerler. Gideceğim bakalım nasıl bir yer var. Nasıl bir spa.
Şöyle inanılmaz güzel bir yere masaja geldim. Bali masajına. Yaklaşık bir saati beş yüz küsür T L falan. Bence oldukça uygun. Bakalım şimdi. Bekliyoruz. Bir de kokuları seçiyorsun şuradan. Farklı kokular varmış. Ben Yasemin kokusunu seçtim. Bakalım nasıl bir şeyle karşı karşıyayız.
Evet, masajı da falan yaptırdım. Gezdim, dolaştım, geldim, otele döndüm. Şimdi güzel bir uyku çekeceğim. Ee, erken dinlenmeye düşünüyorum bugün. Yarın çok daha güzel yerlerde gezeceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.